Sana 1 milyon kere şu kapıyı kapatmanı söylüyorum. Sivrisinek doluyor.
Konumuz bu değil Ted. Biriktirdiğimiz bütün paralarla tatile gitmişsin. Ve tüm bunlar yetmiyormuş gibi bir de sırtına spreyle yazı yazdırmışsın.
He?
Enayi kankam sağ olsun.
Hadi ya, hangi oteldeymişim peki?
Beaches Resort.
Ama hikayemi sana gizlemiştim. Bunu nasıl görmüş olabilirsin ki?
Eski kız arkadaşımın hikayesinden gördüm.
O biçisi o hikayeyi sadece kaydetmesini söylemiştim. Demek ki atmış benim problemim yani.
Doğru söyle, onu becerdin mi?
Hayır adamım, sadece güneş kremini sürdüm.
İtiraf et Ted.
Hayır.
Yalan söylerken burun deliklerin büyüyor.
Tamam kabul, becerdim ama sor bir niye becerdim? Kaba sakal Joe'yla birlikte sahilde koşarak birbirlerine kur yapıyorlardı. Ona gerçek ayının kim olduğunu gösterdim ve kardeşimin de intikamını almış oldum.
Canın cehenneme Ted. Kadere bak, kimler kimlerle takılıyor. Keşke hep oyuncak bir ayı olarak kalsaydın.
Ne dedin sen?
Avradını diyorum, kış uykusuna yatırayım ha?
Anamı atmak yok demedik mi? Ha? Avradına köpük banyosu yaptırdı.
Ha!
Çabuk Meksika marşını tersten söyle.